Türk futbolunda transfer dönemlerinin heyecanı, kısa süreli yıldız serüvenleriyle her zaman gündemde kalıyor. Son yıllarda büyük umutlarla kadroya katılan bazı isimler, beklentileri karşılayamadıklarında ayrılık kararı kaçınılmaz oluyor. Özellikle devre arası transferlerinde yapılan takviyeler, zaman zaman takımlara arzulanan katkıyı veremeyebiliyor. Teknik heyet ve yönetimin beklentilerinin karşılanamaması durumunda, sezon bitmeden ayrılık kararı alınabiliyor. Bu tür süreçlerde, oyuncular için yeni bir ligde ya da eski kulüplerinde kendilerini yeniden gösterebilecekleri bir fırsat doğuyor. Galatasaray'ın Ocak ayında büyük umutlarla kadrosuna kattığı İspanyol golcü Alvaro Morata, Türk futbolundaki macerasını beklenenden çok daha kısa sürede sonlandırıyor. Mundo Deportivo'nun haberine göre 31 yaşındaki forvet, sezonun sona ermesiyle birlikte Galatasaray'dan ayrılacak ve bonservisini elinde bulunduran AC Milan'a geri dönecek. Morata'nın, yaz aylarında önce Milan'a geri döneceği, ancak orada da teknik direktör planlarında önemli bir rol oynamayabileceği belirtiliyor. Bu nedenle oyuncunun tekrar Serie A'daki başka bir takıma transfer edilmesi ya da kiralanması gündemde. Şu an için adı açıklanmayan birkaç İtalyan kulübünün oyuncuyla ilgilendiği öne sürülüyor. Morata için yeni başlangıç zamanı. Kariyerinde Juventus, Real Madrid, Chelsea ve Atletico Madrid gibi dev kulüplerin formasını giyen Morata için bu ayrılık, yeni bir sıçrama değil, belki de yeniden yapılanma süreci olacak. Özellikle 2026 Dünya Kupası öncesinde düzenli forma giyebileceği bir takımda yeniden kendini göstermesi gerektiğinin farkında.